Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben 3dörtgen'den Osman Gazi. Bugün sizlerle birlikte Raise3D yazıcılar için geliştirilmiş malzeme kabininin kutu açılımını yapacağız. Daha fazla beklemeden hadi kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, kurulumumuzu tamamladık. Bu modelimiz Office Low modelimiz. Pro2 Plus ve Pro3 Plus yazıcılarla tam uyumludur. Daha fazlası için sakın kaçırmayın, takipte kalın.